Yenisey'den, Orhun'dan mürekkebin doldurdum. Atabeyler özüyle Türkçe yazar kalemim. Her ucunu acunun dolaştım atlarımla. Alpertunga sözüyle Türkçe yazar kalemim. Bilge Kağan, Tonyukuk kitabesin okudum. Töresiyle Türklüğün canda gönül dokudum. Hak yolunun yayında doğru giden ok idim. Ergenekon közüyle Türkçe yazar kalemim. Yalçın dağlar erittim enginlere inerken, Ay bakışlı geceler üzerimde sönerken, Ata-ecdat sohbeti dillerime sinerken, Dedem Korkut iziyle Türkçe yazar kalemim. Korkut Atam ezgisi ilham verir sazıma, Bahar bahçe açtırır, neşe katar yazıma. Bakarım da Asena, Nazlı Gökçen kızıma, Tarihimin hızıyla Türkçe yazar kalemim. Üç kıtada dolaştı, doğru koşan atlarım, Kartal gibi açıldı dünyaya kanatlarım. Türk denildi adıma, töredir sanatlarım. Atlarımın tozuyla Türkçe yazar kalemim. Türk okuna, Türk yaza, yazılan gelir başa. Talileri nakşettik, dağlarda yalçın taşa. Kadim çağlar devirdik, yılları aşa aşa. Derde dermansızıyla Türkçe yazar kalemim. Kopuzumda nameler Türkçe coşar ünlenir. Bağlamamda türküler hoyrat olur dinlenir. Türkülerim Asya'dan gelir, aşkla canlanır. Ozanların sazıyla Türkçe yazar kalemim. Bazen dünya kahrına sitem eyler dururum. Düşlerimde saatim Turan ele kururum. Şeref bana, şan bana, Türklük her dem gururum. Kızıl elma nazıyla Türkçe yazar kalemim.
Karamanlı Mehmet'ten ilhamım var töreli, Kürşatlarım cephede dokuz yerden yaralı, destanlarım yazılır, ben bin yıldır sıralı, Türk asrının yüzüyle Türkçe yazar kalemim. Divan-ı Lügat-ı Türk Mayam orada yazılı, Kutadgu Bilig şerhi mazim orada çizili, ovasında Ahlat'ın, kurganlarım kazılı, Yesevi'nin gözüyle Türkçe yazar kalemim. Gaspıralı İsmail öğretti birlik bana, dilde, işte, fikirde birliği kattım cana. Ana yurttan Balkan'a, Türk kokan Horasan'a, deli taylar hızıyla Türkçe yazar kalemim. Türk birliği rüyamdır, yolu kutlu erektir. Dil devrimi bu yurtta bir devrilmez direktir. Atatürk'ün lisanı dil nehrinde kürektir. Alfabemin yüzüyle Türkçe yazar kalemim.